sekiz bin yıldır var olan hem fiziki hem de kültürel olarak farklı medeniyetler arasında inanılmaz bir kö- köprü işlevi gören şehrimiz sizlere muazzam fırsatlar ve anlar gösterecektir. İstanbul dünyanın sayılı turizm merkezlerinden birisi. Henüz potansiyeline erişmediğini, çok daha büyük yolculukları olduğunu ifade etmek isterim. Bu yılın verileriyle baktığımızda on yedi milyonu aşan yabancı ziyaretçisi olacak İstanbul'umuzun. iki bin yirmi dört yılında bu sayının yirmi milyonu aşmasını elbette ki bekliyor ve hedefliyoruz. Özetle Türkiye'ye gelen her üç yabancı misafirimizden birisinin İstanbul'a uğradığı bir gerçek. Bugün İstanbul transferler dahil yılda yüz yirmi beş milyon yolcuya hizmet eden hava, havaalanlarıyla dünyanın en büyük hub'larından birisine dönüşmüş durumda. Turizm sektörüyle ilgili pek çok uluslararası araştırma ve sektörel yayın önümüzdeki yıllarda dünyada en çok ziyaretçi çekmesi beklenen kentlerin başında İstanbul'un olduğunu ısrarla ifade ediyorlar. Bilindiği gibi Türkiye'nin bir turizm ülkesi ve markası olarak stratejisini bakanlığımız ve ilgili kurumlarımız yürütüyor. Ancak biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak tabii ki bu konudaki sürece sorumluluğumuzu katarak daha fazla ne yapabiliriz ve İstanbul'umuzu dünyanın en çok ziyaret edilen üç kentten birisini yapma vizyonuyla nasıl bir yolculuğu tasarlayabiliriz, buna eğildik. Dört buçuk yılda ulaşım, konaklama, kültürel ve tarihi mirası koruma başta olmak üzere İstanbul'un altyapısını iyileştirmek, sektörü büyütmek ve şehrimizin potansiyelini arttırmak adına çok stratejik adımlar attığımızı ifade edebilirim. Bu adımları elbette ki demokratik katılım ve ortak akılla yönetmek için İstanbul'umuza turizm platformu oluşumunu kazandırdık. Bu platformla bir nevi aslında destinasyon yönetim board'unu kent ölçeğinde oluşturmuş olduk. Şehrimizdeki turizm sektörünün tüm bileşenlerini ve bilim dünyasını buluşturan bu platform, yönetim ekibimizle birlikte planlamalar ve çalışmalar sürdürerek işbirliğimizi daha etkili hale getirmiştir.
Stratejik planlarımızı tamamladıktan sonra da icrai faaliyetlerde de işbirliğimizi ortaya koyunca aslında sürdürülebilir bir metodolojiyi kentimize kazandırmış olduk. Şu ana kadar tamamladığımız ve devam ettiğimiz adımlardan bir miktar bahsetmek isterim. İstanbul'da ulaşımla ilgili önemli adımlar atılıyor. Bu noktada Ulaştırma Bakanlığımızın dışında bizim etkin bir şekilde yürüttüğümüz on metro hattıyla beraber İstanbul'un ulaşımını kolaylaştırma konusunda üstün adımlar atmış bir belediyeyiz. Bu aynı zamanda bir dünya rekoru. Devam eden metro hatlarımız iki bin yirmi beş yılında tamamlandığında şehrimizin dört yüz elli kilometreyi aşan yaygın bir metro ağına sahip olacağını buradan bütün misafirlerimize duyurmak isterim. Kaldı ki hedefin bu olmadığını, daha üst sayılara, daha üst kilometrelere ulaşmanın İstanbul'un vazgeçilmez hedefi olduğunu da ifade edeyim. İkinci olarak şehrimizin binlerce yıllık tarihini ve bu mirası ayağa kaldıracak bir yatırım sürecini başlattık. Dört buçuk yıllık yönetimimizde on altı müze ve galeri, yüz seksen tarihi çeşme, dört yüz yirmi tarihi hazire, on üç tarihi türbe, on sekiz anıt ve kırk iki tarihi inanç merkezinin inşa edilmesi, bakımı ve restorasyonuyla iyileştirilen bir tarihi miras sürecini kentimize yaşattık. Bu projelerden çarpıcı birkaç örnek vermem gerekirse, Müze Gazhane iki yılda iki milyondan fazla kişiye ulaştı. Art İstanbul Feshane henüz açılalı birkaç ay olmasına rağmen olağanüstü sayılara üç yüz elli bin kişi ziyaretçisine ulaştı. Özellikle burada bulunan birçok misafirimizi İstanbul'a geldikleri anda son tasarımı ve restorasyonuyla Yerebatan Sarnıcı'nı ziyaret etmeden dönmemelerini ve mutlaka o deneyimi yaşamalarını dilerim. İstanbul'un her noktasını iyileştiren çalışmalarımız ve çabalarımız gerçekten özenli görüntüler ve insanların ilgi gösterdiği bir süreci bize yaşattı. İskelelerimiz eğer kütüphaneye, kültüre ve tarihe hizmet ettiğinde nasıl bir ilgi gördüğünü yaşadık Moda'da, Kadıköy'de, Beşiktaş'ta. Tabii aynı zamanda şehrimizi ziyaret eden misafirlerimizin ilgisini çekecek festivaller, etkinlikler, performanslar ve sportif faaliyetlerin de kentimize özel bir süreci yaşattığını sizlerle paylaşmak isterim. İşte tam bu moralle ve Ortaya koyduğumuz vizyonla iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları ve iki bin otuz altı Olimpiyat Oyunları ile Paralimpik Oyunlarını İstanbul'umuza, şehrimize kazandırma noktasında girişimlere başladık. Bu yıl ilk kez düzenlediğimiz dört günlük uluslararası bisiklet turnuvası Tour of İstanbul çok keyifli, başarılı bir organizasyona dönüştü. Aynı zamanda Kasım ayındaki İstanbul Maratonu yine iki kıta arasındaki muazzam bir atletizm deneyimiyle beraber inanılmaz bir keyfi hem İstanbullulara hem de ilgi duyan sporculara yaşatmaya devam ediyor. İstanbul'un yeşilini güçlendirmek, çevresini daha sürdürülebilir bir kent pozisyonuna kazandırmak adına yedi buçuk milyon metrekarelik yeni aktif yeşil alanı kentimize kazandırdığımızı misafirlerimizle paylaşmak bizim için bir gurur. Tabii ki bu çalışmalarımız sürüyor ve daha sürdürülebilir, daha çevreci, iklim değişikliğiyle mücadelesini en üst seviyede tutan bir kenti var etme konusundaki çabalarımız sürdüğünü yine sizlerle paylaşmak isterim. Özellikle İstanbul'un on beş ayrı bölgesinde oluşturduğumuz yaşam vadilerinin kilometrelerce şehir içerisinde doğayla iç içe bir alanı kentimize kazandırmasının bir aktif yeşil alan kadar bunların kültür sanat etkinlikleriyle beraber bir doğal venüye dönüştürdüğünü de sizinle paylaşmak bir gurur. Kent içi rotaların belirlenmesinde, kent içi yönlendirmelerin standartizasyonu gibi pek çok alanda projelerimizde turizmi destekliyoruz. Özellikle şehrimizi insana saygılı bir turizm anlayışının geliştirilmesi noktasında çok renkli, çok kültürlü, sürdürülebilir bir turizm destinasyonu yaratılması için yoğun çaba içerisindeyiz. Kuşkusuz bütün bunlar sadece ülkemiz ve şehrimiz için değil, aynı zamanda dünyanın en büyük sivil havacılık etkinliği olan Routes World adına da inanılmaz fırsatlar sunduğunu da bilmenizi isterim. İstanbul Turizm Platformu'na destek veren tüm bileşenleri yakından tanıdığım için gayet iyi biliyorum ki şehrimizde sizlerle her alanda işbirliği yapacak ve sizlere yardımcı olmak üzere son derece yetenekli, çok hazır bir sektörümüz vardır. Kabiliyeti yüksek bir yönet, e, sektör altyapısının olduğu bu kentte belediyemiz ve yönetimimizin de sizlerle her alanda işbirliği yapabilecek bir pozisyon olduğunu duyurmak isterim. Saygıdeğer konuklar, şehrimizde ağırlamaktan mutluluk duyduğumuz değerli sektör temsilcilerinin, karar vericilerin Dünya turizmi İstanbul adına çok kıymetli sonuçlara ulaşacağına yürekten inanıyorum. Bu sonuçlar İstanbul'un küresel bir destinasyon ve transfer merkezi olma niteliğini geliştirecek potansiyellerini çok daha ileriye taşıyacaktır. İstanbul'a operasyon düzenleyen havayolu firmalarının artması, turist sayısında İstanbul'un e, uluslararası ticaret potansiyelindeki artışı ile yalnızca şehrimiz değil, yakın bölgemiz adına da kazanımların tüm dünyanın ihtiyacı olduğunu ve tüm dünyanın bu yönüyle de şehrimize ilgi göstermesi gerektiğini paylaşmayı bir sorumluluk olarak addediyorum. Ülkeleri birbirine bağlayan fiziksel ve özellikle duygusal bütün yollar çok ama çok değerlidir ve özen ister. Dört bir yanında ne yazık ki büyük acılar ve savaşların ortasında bir barış ve istikrar kaynağı olan ülkemizin yurttaşları olarak bunu çok iyi biliyor ve bu sorumluluğumuzu taşıyor. Bu sorumlulukta siz kıymetli sektör temsilcilerinde sağlam bir paydaşımız olmanızı diliyorum. Yurtta barış, dünyada barış, yüzüncü yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin temel ilkelerinden ve vazgeçilmez prensiplerinden biridir. Ve hep öyle olacaktır. Milletçe bu prensibin dünya var oldukça temsilcileri olacağız. İşte İstanbul bu hoşgörünün ve bir arada kardeşçe yaşamanın simgelerinden birisi olacak ve öyle kalacaktır. Routes World iki bin yirmi üç konferansının ülkeler ve insanlık arasında yeni ve daha güçlü bağlar kurulmasına fayda sağlayacağına inanıyorum. Tekrar hem Routes World'a ve İ G A'ya ve Türk Hava Yolları'na güçlü desteklerinden dolayı teşekkür ediyor. İstanbul ev sahibi olmaktan büyük gurur duyduğunu ifade ediyor. Hepinize keyifli İstanbul günleri diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.